En büyük o mu?
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Her halükarda savaş başladı.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm. Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan. Anasız büyürsün. Ortaksız büyüyemezsin Necmi. Otuz yıl önce bir kez daha oflamıştım. Yüzümden kan akıyordu. Otuz yıl güvenmek için yeterli bir süredir. Ama yanılmamak için değil. Benim için şahıslar değil, sistem önemlidir. Harpleri ben başlatırım Kılıç. Kurşunun yönünü ben söyletirim. Çamuru ben hazırlarım. Üstüme kan bulaşacaksa kan gölü yaratırım, onun içinde yıkanırım. Benden haber almadan dönme demiştim.
Dönmek zorunda kaldım.
Umarım ölmek zorunda kalmazsın. Senden yana olanlara bir şey vermezsen neden senden yana olsunlar Kılıç? Neden düşmanıma güçlü görüneyim ki? Gelsin, parçalayayım.